Yunanistan'da genel seçimlerde merkez sağdaki Yeni Demokrasi Partisi yüzde otuz oranında oy alarak seçimleri ilk sırada tamamladı. İkinci sıradaki Radikal Sol Syriza yüzde yirmi altı, PASOK yüzde on iki, Bağımsız Yunanlar yüzde yedi, aşırı sağcı Altın Şafak yüzde yedi, Demokratik Sol ise yüzde altı oranında oy aldı. A B ve I M F ile imzalanan memorandum yanlısı partilerin birlikte hükümet kurmak için yeterli oy oranına ulaştığı seçimler sonrası Yeni Demokrasi Partisi lideri Antonis Samaras hükümet kurma yetkisini alarak koalisyon görüşmelerine başlayacak. Samaras seçim sonuçlarını ülkenin Euro'ya olan bağlılığının bir kanıtı olarak kaydetti. Yeni Demokrasi lideri artık daha fazla macera olmayacak, Yunanistan'ın Avrupa'daki yeri konusunda şüpheye düşülmeyecek dedi. Seçimleri ikinci sırada tamamlayan memorandum karşıtı Radikal Sol İttifak Partisi lideri Alexis Tsipras seçim öncesi yaptığı açıklamada kazanırsa kurtarma paketinin tarih olacağını söylemişti. Diğer taraftan Almanya Başbakanı Angela Merkel de Samaras'ı telefonla arayarak kutladı. Sonuçlar piyasada da olumlu etki yaptı. Sonuçlar açıklandıktan sonra Euro son aylarının en yüksek değerine tırmandı.
Με το δόχα μας, η δανεική σύμβαση.
Yunan Anayasası'na göre Antonis Samaras, Cumhurbaşkanı Carlos Papoulias'tan hükümeti kurma yetkisi alacak. Samaras'ın üç gün içerisinde bir ya da daha fazla parti ile koalisyon hükümeti kurması gerekiyor. Eğer başarılı olamazsa hükümeti kurma yetkisi sırasıyla ikinci olan parti Radikal Sol İttifak ve üçüncü parti PASOK'a geçecek. Üç parti lideri koalisyon oluşturamazsa üçüncü kez seçime girilebilir.